Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlar, kutuyu şöyle uzatayım da rüzgar atmasın.
Tamam, ben hallederim onları.
Ağacı şöyle şuraya koyup, yoksa diliklemeyeceğim şu ağacı. Ali, Seyit.
Hey, şunu bir tutabilir miyim? Bu kutuya.
Yok yok şu o şey şöyle uzatacağım şu beş on.
Dur. Tahtaydı, tahtaydı. Abi de onu en uca koy birader. Şeyin, çadırın.
Onu oraya koyacağız. Şu ağacı da şöyle koyalım, atmasın rüzgara.
Altına girmesin diye.
Ee, bunu takmaz da.
Şunu da aha şöyle dur dur biraderim.
Onu da ha, onları da koy ya öyle yenge.
Birader aha.
Yok yok Ali gene atar atar. Bir versen Seyit.
Atar mı?
Onu koy get o yana yenge.
Tamam.
Koy koy koy. Bir de şöyle şuraya koyarız. Heh, şimdi.
Ne yap ya? Şey kurutacak.
He he.
Domates kurutacak yenge.
Domates kaklayacağım dedim yenge.
Sinek de yok ya birader burada. Pek güzel olur.
Evet.
Allah'tan sineğimiz yok. Kara sinek.
Bu da onun oturağı.
Bir de anca yengen aha böyle. Ya biz hava iyiyken güneş gitmeden akşam yudum inşallah çürümez.
Çürümez çürümez.
Yıkanca çürüyor mu?
Neyi? Yok bir şey olmaz inşallah. Ha şuralara da şöyle koyak.
Onun üstüne de mi koyuyorsun?
Yok, oraya da koyup fark etmez, atmaz.
Evet arkadaşlar, doğal güneşte
Az. Değil mi?
Hatice Hanım bunları dilim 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 de koyabiliyorsun, öyle mi oluyor?
Böyle böyle kurutacağız işte şöyle şöyle. Şu şekil.
Tuz da atacak mı?
Yemeklere. He?
Tuz.
Tuz sulandırıyor. He. Kuruduktan sonra atıyorum ben.
Öyle mi oluyor?
He he. Yırtmada, madımakta, kuru patlıcanın içinde, fasulyede çok güzel oluyor.
Her tür
Bunun salatasını yapıyor babam Seyit. Ne yapıyor biliyor musun? Kuruyunca azıcık ıslatıyor kışın. Bir kuru soğan, biraz yağ, soğan. Aynı taze salata yapıyoruz ya.
Evet.
Onun gibi salatasını yapıyor.
Değişik.
He he güzel oluyor. Yaparsan yengem her şeyi oluyor.
yeniyor, yapmazsan <laughs> yeniyor.
Bir sene ta şeydeyken kuruttuydum, hiçbir şey olmamıştı mesela. Eğer güzel kurutursam.
Pek yakın koyma da daha rahat kurur. Üst üste koyma.
Neyi?
Domatesin az. O kadar çok değil.
Domates var, yunmadı. Var var.
He, yanacak.
Kurumuştayım bir kere kurusun. Ecik uğraşırım ama. Şu sertler olsa şunlar daha güzel olacak. Şu sert de var ya Seyit.
Evet.
Şunlar biraz daha etli. Şu koyu domatesleri biraz şey olur. Bunu da kabuğu kalın.
Şunları diyorum.
Onlar pembe domates değil mi?
Pembe pembe. Hı hı. Pembe domates. Şimdi şunları şöylece.
Ee,
Güneşe benim de öyle. Bakamıyorum dediğin gibi. Abin de insanın gözü şey oluyor, olmuyor.
Gözümüz alıyor abi.
He he.
arkadaşlar şöyle yakından.
Bu ne yenge?
O o değil, sarı çiçek değil mi?
O çiçek birader. Çiçek çiçek sarı. Ay çekirdeğinin küçük e,
Şu ay çekirdeğini o bir tane bite bite o mu bitti?
Yo abi bitince ama.
var var. Şeyin içinde de var.
Hı hı. Aynı ay çekirdeği gibi açıyor onun da tohumu.
Hmm.
Ben kendim daldıydım. Şeyde bıraktık, sattığımız yer var ya. Ali'den gettiydim o tohumları. Ali verdi.
Ali'ye verdiydik. Ali de bize geri verdi.
Hmm. Şu da güzelmiş.
Komşu.
Birader burada ayrı bir canlı açtı. Önceki yerleri de böyle canlı açmıyor.
Bu dedi ki ekme dedi. Şu saatten sonra dedi şey bitirir.
Burada dedim şu hele bu dedim burada şey mi biter manyak dedim buna.
He.
Ondan sonra ben ekeyim de bitmesin he he dedim, ben de dalga geçtim.
Benden bir de dalga geçti. He he dedi. O yüzden dedi şey bitirirsin dedi. Alayı ver.
Şunlar büyüyor. Bu şimdi birader bak şuradan çatal sürüyor tekrar bir, bir de uzun süreli duruyor bunlar.
Evet abi.
Bu.
Güzel. İkilir.
Ya sivri.
Kırmızısı, pembesi, sarısı, her rengi şahane.
Aslında bunu şuraya garajın yolunun kenarları yol şey
Ekersin abi. Kendi de çıkıyor mu yenge bu?
He?
Kendi de düşüp çıkıyor mu?
Tohumunu mu diyor?
Hmm.
Düşer. İyice kurudu mu düşer yenge.
da ekmenci böyle şeyli olmuyor.
Ekmeğinden olmaz. Çünkü hani kazılıyor mızılıyor ya.
Hmm.
İlla ki
Yalnız gülleri perişan etti. Gülleri kaybettiler orada.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
olmaz. Olmaz. Olmaz.
Bir düzenleme yapacağım. Şu çardağa
Şeye bile olmaz dediydi bak. Tekerin içine. Tekerin dibindekileri ne bir koklasana bir baksana. Ne olduğunu bildin mi?
reyhan.
Neyin?
Tekerin içinde.
Tekerin içinde şurada iki üç.
Reyhan ekmiş.
Sabri abla dediydi. Ektim o da hepsi de bitmedi. Kokusuz bitiverdi. Reyhan reyhan ha şu.
Bir tane var orada.
Yok yok bir tek değil o. İki mi üç mü?
Küçük küçük var ya birader onları diyor.
Var var yengem bibere benzeyen ha. Aha onlar reyhan.
Onlar da reyhan bibere benziyor.
Ha şurada.
He he reyhan.
Ha şunlar da ben bunları biber sandım ya.
Heh.
Yo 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 reyhan.
Bibere benziyor.
Reyhan.
Karpuzu görüyor musun?
Yalnız bu biraz şey, sabun tarzı kokandan.
Heh.
He he.
Karpuzun e, dalları çiçeğe bürümüş.
Görürsün işte.
İkisi de arada güzel diyorsun değil mi?
Tabi sıcaktan korur ya.
Yengem diyemeyen ne yapsa o. Şurada bir tane de koparttım ha. Şurada kendi tohum yuvalanmış. Şu patlıcan tohumu var ya.
Hmm.
Dün bir tane kopardım ondan. Şuradan suyu veriyorum ya.
Atıyor cebine koyuyor, cebinde döküyor giderken.
E ne güzel bak buraya pancar dikmiş. Oraya şey düşmüş.
Patlıcan.
Bak orada yine herhalde şunlar turp fidesi.
Turptur kesin he. Vallahi turptur.
Şuralarda turplar çıkmış.
Aynen öyle. Bence de roha Unutuyorum lan, Rokay'ı seviyorum. Şey yaparsan giderken topla da götür, seviyorsun ya.
Taze taze birader.
Değil mi?
Evet.
He he sen seviyorsun Rokay'ı. O gün şeye topladım, edik verdim Mehmet abiye.
Roka. Roka.
Sabah unutuyorum. Seyit seviyor toplayayım diye unutuyorum. Aklımdan çıkıyor gidiyor.
Ya yenge biz geri alırız sen yenge.
He he. Kartarmasın seviyorum.
Hala birader kendi bahçen gibi çekinme.
Sağ ol abi.
Demene de gerek yok.
Eyvallah.
Kapı açık nasıl olsa de. <laughs> Şunların içi boşmuş.
Tere olmuyor öyle mi?
E?
Ne yengem?
Tere mi olmuyor bir tek?
Tere nasıl diyeyim sana? Sapsarı geçiyor yengem. Onu da yeşillik gübre saçarsan canlanıyor. Yeşillik var ya.
Üre.
He he şu ekinler attığımız gübre. Ondan yeşeriyor. Yoksa öbür türlü töbe billah olmuyor yengem. Sapsarı oluyor. Şuraya ektiydim ya. O öyle olduydu. Ali'ye
Bir sürü bir şeyler çıkmış buralarda.
oraya şey saçtım.
Maydanoz ekmiş.
Maydanoz saçtım yengem.
Hmm, anladım.
İkinci postayı dedim diyeyim.
Maydanozu bir teş tane e, her gün sulayacağım birader.
E, aynen aynen.
Her gün sulamazsan bitmiyor.
Doldukça şeneliyor yalnız.
Maydanoz mu?
E, bittik sonra da sürekli ucunu yolacaksın. Yedikçe yolacaksın. Ha oncacık yer bize de yetiyor.
Evet.
Baya.
Gelene de şöyle domatesin üstüne salataya gelene de bir elçim şöyle ecik yoluyorum vallahi.
İyidir iyidir.
He.
Maydanoz iyidir. Hepsi iyidir.
Yalnız abi dedim.
Abim yerken biraz nazlı yiyor değil mi?
Ama yemeyen o öyle.
Alışır, o da alışır.
Yemeyenin malını yerle derler ya.
He, o yemezse biz yeriz.
Bizler yiyor gaya.
Aa, buraya bir ton kavun ekmiş.
O mu? Şurada kavunu kestik.
Attıydım ya.
Kabuklarıyla gömdüydük oraya. Hemen bitmiş. Şu o hangisi biliyor musun? Birader şurada şey var. E, bu e, ziraattan aldığım tohumlar.
Hmm.
Demek ki bitiyor yani.
Yeter abi. Suyu görsün yeter.
Bitmez.
Suyu gördüm bitiyor. Aynen öyle birader.
Oraya su sıçramıştır. O da
Orada uyuyan da vardır. Baharda da çıkar orada.
He. Ha, karpuzları şöyle atıyoruz arkadaşlar.
bırakla şey yapılacak. Yapılacak ki şimdi içinde kalan olur.
Üzerine toprağı atıyoruz. Gübre çürüyüp.
Kalan olur.
Dursun hele şimdi.
He.
İstif et şöyle üst üste dediğim.
En azından bir karaltısını kaybettin.
Evet. Ayağımın altından çek.
Darısı abine şurayı toplamaya.
Ben de şurayı bir
Bu çöpü duruyor. Baksana kış gelmeden. Aha şurayı sıvanacak. Daha kopuk alınacak şura.
yaparım yaparım.
Vallahi
Seyircilerimiz yazmış. Seyit Usta hazır buradayken diyorlar bu çardağı diyor bir yapıversin. <laughs> He.
Çardağı mı?
çardağı Seyit'ine.
Yaparık birader, daha acelesi yok.
Kış geldi mi yapacak, oturacak.
Kışın tabi serinlik de daha güzel olur.
Değil mi Seyit?
Burayı mı?
He.
He he şurayı şöyle dedi.
Burayı birader gerekirse var ya, Ee, her tarafını cam, cam hakem veya cam hakemi gibi aynı.
Akşama güzel olur ya.
Hmm.
Güzel bir şey yapayım diyorum.
Ne yapacak çardan oldu anlam ne olur sıcak.
Ya soğuk havalarda Gallava'da gel ortaya yak sobayı otur çardak.
O zaman şura gibi oluyor.
Ev gibi değil. Balkon gibi değil mi?
Hı.
Yok ya sen de o kadar da abartmaya gerek yok ya. Değil mi Seyit?
Aynen.
Hatice diyor ki hep baştan sağ diyor birader. Ondan sonra şurayı niye düzgün?
Baştan değil. Ne anladın ki onu koyduk sonra burada oturmanın anlamını?
Ya soba derken şey ortaya hani bir şey ateş yakıyorsun ya birader.
Balkon gibi yapacağım. Sağa bak.
Evet.
Hem mangal pişirirsin hem de bir bacası olur.
Vallahi abi sen bilin de kapatınca durum değişiyor.
Aman yok ya.
Hep kapatmam ya. Yine de açık yerlerini bırakırım yel alması için.
Abim bazen her şeyi yapıyor da sözde.
Sen şuraya bir çatı yap bir yeter.
Aa bak.
Ee, işte. Ha, çatı olsaydı kavamdı işte. Ne güzel olur.
Çatı olsaydı şimdi sen bunu buraya sermezdin.
Sererdim üstüne masanın neydi?
İyi.
Masanın üstüne sererdim. Niye sermeyeyim? Ay masa olursa.
Ee, ortaya böyle bir masa,
Masanın üstüne sererdim. Niye sermeyeyim?
O da
kenarlara.
Ee, onu işte.
Bak mesela abi direkleri diktin ya. <clears throat> Şuraya şöyle korkuluk yapacaksın ya. Korkuluğun şeyinden oturak yer uzatacaksın. Korkuluğa sırtını dayayacaksın.
aynen öyle diyeceğim.
Seyit ben diyorum ki yenge.
Ortaya da bir masa.
Aynen.
Yenge.
Hı.
Sanki bana demirle ne şeyi var ki? Aha koca çatıyı demirle mi tutturduk? Beş on var.
Şu beş onlardan yap.
Şey var neydi onun adı? Ağaç var.
Beş onlar da Hatice sakız sakız.
Aman hiçbir şey olmaz.
Birader az sıcak oldun mu oturdun mu yapışıyor.
He, camın sakızı çıkıyor.
Olur her şey olur da bazen tembelleşir.
Yaparık, daha acelesi yok.
Ladin, ladin alırsan o, ama o zaman masraflı oluyor. Hazırları kaç para? Onlar da çok para.
Hazırlar buraya uymaz ki.
En iyisi profil mi ne?
Profil diyorum işte. Bu da diyor ki demire para vermeye ne gerek var diyor.
Tahta demirden de pahalı.
He?
Sakızı çıkmayan tahta demirden de paha- pahalı mıdır? Bilmiyorum, gidip bakmadım.
Birader kenarlar yine oturacağın yerleri tahta alırsın. üç dört tane silerik tertemiz.
Ta ta.
Evet. Olur.
Onları da bir verniklerik güzelce.
Her şey olur ya.
Acele etmeyek diyorum. Yok diyor. Bir zaten yazdan sıcaktan kafamızı kaldıramadık. Hat.
Vallahi kaç aydır boşsun sus.
<laughs> Var ya yemin ediyorum ay, bunda acıma şey yok.
İşleyin gördüğün yok. Ha, değil mi?
Motora bağla diyor beni.
İşmiş gördüğü yok kaç aydır doğru. Bu sıra uyku modundasın.
Yo uyumuyorum. Horoz ötüyor bak.
E, lafı çevirme lafı. Ha, kaç aydır doğru vallahi bak inşaat şey yapmadı. İki şu diyeyim ki şey varken kıyıyor mu yığıyor mu diyorum. Güneş gitmeden tembelleşiyor.
Ya orada bayağı şey var. Şu tarafta da var.
Var var onlar işte bir yere de bulayım bunu.
He?
Yemi mi?
Beş tavuk yumurtlar mı?
Bura köy Hatice. Buğday en burada buğday ucuz.
Olsa da o kadar var.
Arpayla buğday alır karıştırır kırdırırım.
Kırdırırık da o kadar. Otuz neyle neyle uğraşalım.
Neden kırdırıyorsun?
E, kırdın mı e, hayvanlar daha onu hazmetmesi kolay olur. Karıştır. İçine fi çekirdek normal yeme dönüşmüş oluyor. Bir de vitamin kattın mı zaten suni yem oluyor.
Bilmiyorum da yani sonuçta
Doğaya da salacak da yemi, yemi bol vermezsen
yo yo.
Doğaya komşunun
yumurtlamıyorlar.
Bence kırmana gerek yok yani.
öyle komşunun arsanın bir tarafı
O da var.
Şimdi e, mesela diyorsun ki tavukları diyorsun kapalı yere koyayım kışın üşür.
boş. Doğaya salarız. Geri çektim. He.
Aynen. Kapalı
Vallahi ben doğada kendi halini hiç ev yapan tavuk görmedim. Bence tavuk üşümez.
o da var. Üşümez mi diyorum. Tel, telden yap.
Onlar birbirlerine sokulur, ısınırlar.
Şeyle diyorum ben tahtayla yapalım diyorum sanki bana. İlla ki e, şey değil, üşümez tavuk. Tahtayla yapak. Dediğin gibi işte bu. Teli de çevir. Yani.
O da olur.
Ne olacak tahta?
Kapalı yerde bitleniyor mu? Ne oluyor? Bitleniyor.
Kapalı yerde tahtadan yaparsan bitleniyor. Beton olacak. Veya plastik.
Ama kul çok olur kul kul burada
Beton olunca da altını devamlı temizlemen lazım.
E, altını mı?
bit olmaz.
Altını e, birader temizliyorsun, iyi oluyor. Bu şeye bir şeyin içine varilene ıslıyor gübresini. Tasına şeylerin dibine döküyor. O daha
Meyvelerin ağaçlarının dibine döküyorum.
coşturuyor.
Domateslerin güzel yeşil, yemyeşili diye.
Bahçeye coşturuyor.
Şey oluyor.
Yengem tam bu işleri biliyor yani.
Aynen. Erinmez, yorulmaz.
He he kaza getir kaza getir sen.
Ama dizlerde
Kaza iyice getir. Dizinden hepsini yapar yapar.
atom karıncası birader.
He atam karınçası ameliyat böyle oturur gözde sen. Beni korkutuyor ya diyor ki karnına birisi olmuş diyor şeyde diyor.
Hiç
Yorumlar okumadın mı?
Yorumda diyor yok yorumu kapattırdın ya yorum neyin okuyamıyor.
ya herkesin kaderi ayrı, herkesin başına aynı şey gelmez.
Değil mi?
Seyit'la yorumları Murat'a kapattırdı. Hiçbir tane giremiyorum bir aç. Kayıp.
Yalan yok yok birader.
Yorumları neye kapattırdı bakıyor değil.
Videoların yorumları.
He.
Videoları izliyor birader yanlışlarını.
Yo ne istemez sen de he, başkası.
İzleme YouTube'da sahte izlenmeyle algılıyor onu.
Bir tane izlenmeden ne olacak?
Bir tane de bütün videolar şeydi.
Yuvarlan ya yoruma bakıyorum altına yorumlara bakıyorum.
Vallahi bilmiyorum ki abi, diğer YouTuber'lar da kendi videolarını ilk kendileri izliyorlar yani.
İzliyorlar mı diyorum bilmiyorum.
Tabi altına yorum yazıyorlar yani. Yorum yazması için o videoya girmesi lazım.
He aman abine bak he. Mahsus kapattırdı bana ecik.
Bir şey olmaz ondan o.
Ecik bir şeye bakıyor deyin onu da elimden aldı. Ha, kapattırdı mahsus o gün telefonu.
Onu bilir zaten ki izlenme saymaz onu.
Saymaz mı diyorum.
Ben bilmiyorum. Bir şey etmiyordum ki ne zararım vardı ya. Ecicik, ecicik şöyle elimde adık çekicik bir bakıveriyordum yani.
Onu da hemen hallettim.
Bir ara açıyor birader şunun yorumlarını.
Ha ben unutmuşumdur ya.
<laughs>
Muhammed Açar.
Ya Muhammed bilir. Muhammed dedi.
Şeyi açtırayım götüreyim de döndü ya. Ya sevgi. Telefon aklıma gelirse. Şimdi
Orada internetin yok. Nasıl açtıracaksın?
çekmez mi?
Senin telefonunda mı yorum yok?
İnternetin.
Kimin? He, kapattırdım burada.
Şimdi ev, evin Wi-Fi'sine bağlanıyor ya birader.
O nasıl oluyor ya? He.
Evden bağlanayım. Öbürünü bilmiyorum.
Oradan izliyor.
Anlamadım.
Şeyi bilmiyorum.
Şimdi sen kanaldaki yorumları mı kapattın?
Kendi internetim.
Yo yo Hat yok Hatice'nin telefonuna
İzleyenler yorum yapamıyor mu?
Benimkini, benimkini.
giremiyor.
Kendinin değil.
Senin telefonunu nasıl kapatabilir ya?
Şuraya gir dedi.
Senin telefonun internete mi girmiyor?
Kim? Kimin? Yok yok, YouTube'a giriyorum.
Giriyor giriyor.
E?
İzliyorum. Bakıyorum ama yorumları hak edemiyorum. Bak acıktı.
Allah Allah.
Yorumları kapattırdı.
Neyse Murat bir daha geldiğinde açtırak var.
He, bir sene beklerim ben gözde. Onu hallettiririm, sen merak etme sen. O kadar da değil yani.
Anca hak etse Sümbül hak eder onu.
Sümbül de hak eder, kızlar da hak eder. Hepsi de Sinem de hak eder de.
Arkadaşlar Hatice Hanım böyle dilimliyor şu anda.
Dilimlemeye devam. Değil mi?
Aynen. Bunu bir de çevirir birkaç sefer.
He he, tepsir yarına kadar.
Zaten bir anda şey yapar bu. Burası rüzgarı buranın.
İnşallah şu telletmez he ya.
He.
Altındaki de bir şey olmaz, hava sıcak ya. Buralar yaptım bir şey olmuyor ama.
Güzelce kışın arkadaşlar yemeklere, ondan sonra e, salatası faydalı.
Değil mi?
Güneşten e, daha güzel oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu yurt dışına daha da çok ihracat oluyor Türkiye'de. Öyle biliyorum. Eğer yanlışsam
Bunun kilosu da pahalı. Kurutulmanın.
heh. Hatice Hanım'ın biliyorum erzak deposu geniş. Onun için erzağını kışlığını buldukça kesinlikle bir şeyi israf etmez.
Taşlarımız işte. Niye diyeyim Ali? Yapmam hiçbir şey, israf da olmasın ya. Öyle.
Çiçeklerimiz de burada bu şekilde güzelce büyümeye ve güzelleşmeye devam ediyor.
Bunu inşallah kurur koy domates
Kışın da azıcık böyle yeşil kalabilse ne güzel, ama kışın da ben buraları düzenleyeceğim. Güzelce Hatice Hanım'ı hazırlayacağım. Alt tarafa kavun ekeceğim. Bu sene bahçe işleri bende. Hatice Hanım'ı ameliyat ettirirsek.
Şura inşallah, değil mi?
He.
Bahçeye yani.
Buna bir de tekerlekli şöyle e, ayakları düzeleş tane he, A T M'sini de hazırlarsam
Ne? Dört tekerli mi diyor? Aha. Ya o A T V alacağım ha. Aha şimdi olaydı, şimdi sabiye biner giderdim işte.
alacağım alacağım. He, beni götür demezdin.
Ali'yi gözlüyorum. Ali'yi gözlüyorum arkadaşlar vallahi. Beni götürdüğün bekliyorum dört gözünü ne ya?
Sen domatesini doğra.
Tamam. Hadi.